Evet Mustafa.
Evet abi.
Şimdi buralarımızda yoğun çiziklerimiz var. Bunları tamir edeceğiz. Bugün ayın 17 Mayıs mıydı?
17'si abi.
Olur mu bunlar?
Olur abi.
Nasıl olur?
Sen yaparsan olur abi.
Peki bunun olması için, bunun olabilmesi için ne aşamalardan geçiyor? Sen gördün değil mi?
Aa, evet abi.
Şimdi adam izliyor, ne diyor?
Sadece çeliğe vurup geçiyor diyorlar abi.
Öyle zannediyor değil mi?
Evet abi.
İşte oradan da öyle gözüküyor zaten. Biz de öyle zannetsin zannediyor, şey yapıyor. Öyle zannetsin.
Evet abi.
Tamam mı? Öyle olmaz.
Öyle olmuyor abi.
Tabii hayat, babana dediğim gibi hayat sizin için kolay.
Evet abi.
Bizim az önce randevu defterinde yarınki işleri gösterdim. Acıdın mı bana biraz?
Acıdım abi.
Bir de aradan kaynakçı geliyor.
Ben gibi abi.
<laughs> Dolayısıyla bu olacak. Güzel bir şey olacak Allah'ın izniyle. Gel şunları zaten çok fark etmezsin.
İnşallah abi.
Orası derin. Peki Mustafa niye boyattırmadın? Yani niye boyattırmıyorsunuz?
Boy olmasın diye abi. Değer kaybı yaşanmasın diye.
Boya olunca değer mi kayboluyor?
Evet abi.
Şimdi Avrupa'da da misalen.
Avrupa ile bizim milletimiz bir değil abi.
Bir dakika. Bak şimdi adam diyor ki ben diyor Avrupa'ya giderim. Avrupa'da diyor. Adam diyor boyattırıyor arabayı. Tamam boyattırıyor ama her parçanın bir ücreti var.
Evet.
Buna parayı verdiğinde bu parayı da sokaktan süpürmüyor.
Evet.
Tamam mı? Diyelim 4 parçasını boyattırdı, 1000 lira para verdi. Asgari ücreti 1700 lira bu adamın ha.
Evet.
Niye Almanya'dan bana tamirata geliyor?
Neden abi?
Niye Amerika'daki adam bana bu işi öğret diyor? Anlatabildim mi?
Anladım abi.
Meselenin anası şu. Her şeyin bir maliyeti var.
Evet.
O da maliyetten kaçıyor. Avrupa'da da Amerika'da da veya dünyanın herhangi bir ülkesinde sokaktan toplamıyorlar parayı.
Evet abi.
Emek vererek kazanıyorlar bak.
Emek. Evet.
Sen gördüğünde burada sanat görüyorsun.
Sanat.
Tamam mı? O adam diyor ki pasaklı üstünü boyuyor.
Pasaklı üstü aynen.
Yavrum öyle değil işte. O zaman senin mantığına gelse karpuz yemeyeceksin.
Evet.
Çamur oluyor adamın üstü.
Evet.
Fırıncı üstü başı hamur oluyor, un oluyor.
Un oluyor.
O zaman ekmek de yemeyeceksin.
Evet.
Ne halt yerseniz yiyin. Gel. Anladın mı?
Anladım abi.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi.